Müge Anlı ile Tatlı Sert programında film gibi cinayet çözüldü, katil zanlısı müebbet hapis cezası aldı. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Hatice Ayhan sekiz aydır anne katili olarak cezaevinde kaldı. İzmir Emniyeti'nin titiz çalışmasının ardından şüpheli detaylar ortaya çıktı. İzmir'de evindeki çekyatta battaniyeye sarılı cansız bedeni bulunan Gülümser Bulut'un altmış altı katil zanlısı olduğu iddiasıyla tutuklu yargılanan yeğeni Yunus Kahraman, otuz dokuz kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Davanın tutuksuz sanığı Bulut'un kızı Hatice Ayhan ise beraat etti. Hatice Ayhan'ın avukatı Mehmet Kozan da Hatice Hanım'ın üzüntülü ve anne katili olarak cezaevinde kalarak çok acılar çektiğini söyledi ve psikolojisi bozulduğu için yanlış ifadeler verdiğini dile getirdi. Biraz daha içeride kalsa sen mi işledin cinayeti sorusuna, ben işledim diyecek kadar psikolojik bir duruma düşeceğini ifade etti. Aslında burada avukat Mehmet Kozan'ın, Hatice Ayhan'ın arkasında durması, onu bu kadar savunması, işini gerçekten her yerde yaptığını da bizlere göstermiş oldu. Haberimiz burada sona erdi. Daha fazlası için kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın.